Arkadaşlar, Genç Çiftçi kanalıma hoş geldiniz. Bugün konumuz üre. Kanalıma beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum bu çiftçi kardeşinize bir desteği çok görmediğiniz için. Geçen yılda bir video çekmiştim. yüz otuz lira oldu diye gübre yakınırken bu yıl yedi yüz sekiz yüz lira oldu. Biz de anlayamadık. Dolar düştü, gübre zamlandı. Dolar çıktı, gübre zamlandı. Aynı akaryakıt fiyatları gibi oldu. Arkadaşımız demiş ki bu yılda bir gübre videosu çeker misin? Bu yılda arkadaşı için bir gübre videosu çekiyorum. Şu an burada tam beş çuval üre gübre var arkadaşlar. Şu an benim aldığım fiyat üç buçuk milyar. Geçen yıl almış olsak ne yapardı? altı yüz yedi yüz lira bandında bir rakam yapardı. Aradaki farkı görüyorsunuz. Ee, şu an burada toplamda on bir çuval yirmi altılıkla beraber gübre var. Toplam altı buçuk milyar para yapıyor. Şu an zam geldi, belki yedi milyar yedi buçuk milyar yapacak ama bilmiyorum. Yani biz de ucuza üretmek, ucuza satmak isteriz. Vatandaş ucuza yesin. Ekonomimiz zaten sıkıntıda biliyoruz. Ama biz de bu fiyatları aldıktan sonra nasıl üretelim? Nasıl ucuza satalım? Fiyatları biz belirlemiyoruz zaten. Çok bir ürün çok dikilirse taban fiyat olur. Bir üründen az dikim olursa, bir de artı gübre maliyetinden dolayı gübreden kaçılıp verim düşerse bu da mali yani fiyatların çıkmasına sebep olur. Hoşçakalın arkadaşlar. Videom bu kadardı. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim.